Merhabalar, burası Kadın Emeği Pazarımız. Dilek bende. Miyuki ve amigurumi yapıyorum. Bilekliklerim, örmüş olduğum tokalarım var vesaire tezgahımda görmek üzere. Tüm herkesi de pazarımıza bekliyoruz. Burası birçok diğer kadın arkadaşlarım gibi el emeğimizi sergilediğimiz güzel bir pazar. Hani hediye olarak bir özel günlerde, normal günlerde hediye olarak buradan almanızı tavsiye ederim.
Kullanmış olduğunuz size ulaşabilecekleri bir Instagram adresi, Facebook gibi.
Evet var. Furki.miyuki Instagram adresim.
Furki Miyuki.
Orada da zaten buradaki bulunan birçok ürünüm orada da var.
Burada da bulabilirler. Bunlar ne geçmekte? Fiyatı nedir?
Onu 750 TL'den veriyorum ben.
Ne geçiyor mesela?
Amigurumi'den, yani onu örgüden ördüm. Telli.
Örgüden telle ördün.
Evet.
Bebeği kaça veriyorsun?
Onu da 500 TL'ye veriyorum. O şahmeran bileklik. Onu da 200'e veriyorum.
Fiyatı nedir?
Boncuklarla yapmıştım.
200 liradan veriyorsun. Buradaki kolyeler kaç paradır?
Onların da adeti 75 TL.
75 liradan vermektesin. Böyle göstermeye çalışalım.
Onu da kum boncuklarla yaptım çoğunluğunu.
Kum boncuklarla yaptınız. Bu kısımdakiler fiyatları ne?
Orada gene örgü tokalarım var. Yani şu 100 TL. O da 100 TL. 50, 50. Bu da 50.
Bu kısım 50 lira.
Evet, şu ikisi hariç bunlar 50. 3 tane.
Şu üçü 50 lira.
Evet.
Bu ikisi 100 lira.
Evet, aynen. O çift olan. O cüzdanım bu astarlı bir cüzdandır.
Evet.
Fermuarlı.
Fiyatı kaç para?
Bunu 300 TL'den veriyorum.
300 liradan vermektesin.
Ya bunda hem telefon hem bozuk para, anahtarlık rahat bir şekilde kullanılabilir aynen.
Her şey için kullanabilirler.
Bilekliklerim de 150-200 arası değişiyor.
150-200 lira arasında değişmekte. Böyle gösterelim. Fiyatı ne?
Bu taraf Miyuki. Bunu da 100 TL'den veriyorum. Bu bir ana şey gibi süs yani, hem kapı için hem de şey için süs, ev için.
100 liradan veriyorsun.
Bunlarda bu 200 TL. Şu küçük daha ufak olan modellerim 150. Şu şirinler, nazar boncuklu, bu da 150.
150 liradan veriyorsun.
Bu 100 TL'den veriyorum bunu. Bu da 200.
Evet. 200 liradan veriyorsun. Biraz daha gösterelim böyle tezgahınızdan.
Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Hatay Kadın El Emeği Pazarı'ndayız. Şöyle ürünlerimiz var. Bu şöyle açayım. Dyson bölmeli çantalarımız.
Fiyatları kaç paradır?
Bunları 450 civarında satıyorum.
450'ye satıyorsunuz.
İçi boş Dyson boyutunda içi boş hurç keseler istiyorlar. Onları da şöyle yapıyorum.
Evet.
Şöyle kitap kılıflarımız var ama portföy çantası olarak da kullanıyorlar.
Fiyatları nedir?
Bağlamalı. 250 TL.
250 liraya satıyorsunuz.
Aynen.
Şöyle tablet çantası olarak da geçiyor ama istediğin çanta, her şey çantası diyoruz biz.
Fiyatı nere?
200-250 civarında, boyutuna göre değişiyor.
200-250 liraya veriyorsunuz.
Şöyle cüzdanlarım var, tekli 50 TL.
50 liradan veriyorsunuz.
Aynı cüzdanın bölmelileri var.
Evet.
Şöyle üç gözlü. Bunlar da 100 TL.
100 liradan vermektesin.
En çok giden ürünlerim şunlar. Şu üç gözlü cep çantası. Şuraya telefon koyuyorum.
Evet. Fiyatı nedir?
Bunları 350'den satıyorum.
350 liradan veriyorsun.
Şöyle askısı içerisinde. Burada da
Evet.
kartlık bölümü var.
Evet.
Daha sonra şöyle tokalarım var. Üçlü üçlü yapıyorum.
Fiyatı ne?
Bunlar üçlüsü 100 TL. Şöyle tablet kılıflarım var.
100 liraya.
Şöyle açtığımız zaman buraya tablet koyuyoruz.
Evet.
Şuraya ajanda falan koyuyoruz.
Çok amaçlı.
Şurada aynen telefon yeri, kalem yeri ya da gözlük koyabiliyoruz. Şurası kalem yeri. Daha sonra <clears throat> şöyle bez çantalarım var. Yazın rahat rahat.
Şöyle yapalım.
İçi astarlı, cepli.
Fiyatı nedir?
200 TL.
200 liradır.
Şöyle plaj çantalarım var. Çıt çıtlı. Gene içi cepli, astarlı.
İçini gösterelim.
Şöyle.
Fiyat olarak nedir?
300 TL.
300 liraya satıyorsun.
Şöyle. Aynen. Şöyle sırt çantalarım var çocuklar için. Büzgülü. Şu şekilde.
Evet. Fiyat olarak ne?
200 TL bunlar.
200 lira.
Onun haricinde şunlar her şey çantaları.
Evet. Sizde iletişim kurulabilecekleri bir internet sitesi.
Şurada Queen X Atelier Instagram sayfam.
Evet.
Takip ederseniz sevinirim.
Çantaların türü ne? Fiyatları kaç paradır?
800 ile 1500 arası değişiyor.
800 ile 1500 arası değişmekte. Böyle gösterelim. Sizde iletişim kuracakları bir internet sitesi var mı? Nedir?
Miss Sinemi.
Mis Sinemiz.
Adresi.
Bilekliklerin türü ne?
Bakır.
Kaç paradan vermektesin?
Yani 250'den başlıyor 400'e kadar bakırlar.
250'den 400'e kadar değişiyor.
Hı. Mesela şunlar doğal taş olduğu için bakırlar 400 doğal taşı.
400'den veriyorsun.
Bunlar 250. Kesinlikle hepsi el emeği.
250'den veriyorsun.
Ha, yüzükler 150.
Bunlar 150 liradan veriyorsun.
Bunlar da doğal taş. Bunlar da.
Fiyatları nedir?
Bunlar mesela doğal taşlar 400 bunlar da.
400.
Ha, yani ama dışarıda 800-900 liralık doğal taşlar.
Burada 400'den veriyorsun.
Burada 400. Aha. Şu seramikler de yine kendi el emeğim. Yani hem seramik çalıştım hem takı çalıştım.
Fiyatları nedir?
Ortalama 200, 250.
200.
Aha. Yani piyasanın çok altında aslında fiyatlarımız.
200-250 liradan veriyorsun. Evet.
Çünkü bizim hani bir şeyimiz yok. Fazla bir giderimiz olmadığı için.
Evet. Ama her cuma geliyorsun buraya.
Daha tabii her cuma sözleşmeliyiz biz. Şöyle kartlarımız falan da var mesela bu şekilde.
Evet. Her cuma geliyorsunuz.
Belediye başkanımız destekledi. Her cuma bizim sözleşmemiz var.
Evet. Evet.
Bir yıllık şu anda devam edecek.
Bir yıl boyunca devam edeceksiniz.
Hı, inşallah.
Öyle gösterelim.
Evet, şöyle bir mesela tütsülüğümüz var. Mesela bu 1000 liradır internette.
1000 lira.
Aha, bakabilirler aynı modeli. Ben 400'e satıyorum. Kendim yaptım onu da.
Kolyeyi kaça veriyorsun?
Efendim?
Buradaki kolyeyi
O kolye de 150.
150 liradan vermektesin. Aynı mıdır fiyatları buradaki kolyelerin?
Aşağı yukarı şimdi şeyleri değişiyor. Mesela şurada doğal taşlar var. O biraz daha farklı olabiliyor ama yine ona yakın fiyatlar.
Kaç para diyelim?
Yani 150'den 250, 300'e kadar var.
150, 250, 300'e kadar var. Böyle göstermeye çalışıyorum.
Mesela şunlar erkekler için. Şunlar.
Fiyatı kaç para?
Mesela 400 lira. Gerçekten 400 şu dumanlı kuarstır.
400 liraya satıyorsun. Evet.
Bu fiyata çok zor almaları. Ben bunları geçen sene malzemelerini aldım.
Evet.
Hem dolarla olduğu için bu sene daha da çok. Şu akiktir.
Her şey dolarla. Evet.
Hı, akik ve hematit.
Bu şekilde.
Evet.
Biraz daha gösterelim. Bu kısımdakileri gösterelim.
Şöyle örüyoruz. Bakın oturduğumuz yerde de bileklik olacak bu da.
Evet. Hem satış yapıyorsunuz, hem el işini, hem üretiyorsunuz.
Evet. Hı. Üretiyoruz bir yandan da. Hı.
İletişim kuracakları bir Instagram adresin.
Minel Desin.
Minal Desing.
Desin.
Instagram'da Minel Desing.
Minel. Aha, Minel Desin.
Minel Desing.
Ha?
Minel Desing'de bulabilirler.
Şu el şeyi var.
Tamam.
Şeyinde de. Ne derler? Fatma anamızın eli var. Şöyle.
Minel Desing'den bunları bulabilirler.
Aha, Minel Desin. Hı.
Bir tane
500,
Ben de dedim, biri daha dedi.
750,
Pazarda çalışanlardan biri dedi ama o bu hafta gelmedi.
500, 750, 750, 750.
750. 750 liradan satıyorsun. Burada yapıyorsun, burada satıyorsun. Seninle iletişim kuracakları Instagram adresi, Facebook, bu tarzda bir şeyin var mı?
Daha şey yapmadım.
Her cuma geleceksin ama buraya.
Evet, buradayım.
Tamam, biraz böyle gösterelim. İhtiyacı olan kişiler olursa.
Ya onlar ya da ben sana mavi kumaş atayım, ona göre yapayım.
Yapılmış çantalarımız üstü keçeyle işlemedir.
Ham bezden.
400 lira postacı çantası olarak geçiyor.
400 liraya satıyorsun.
Evet.
Evet.
Mesela şu gelincikli olan çantamız, bu da keçeyle işlemedir. 500 lira.
500 liradan satıyorsun.
Bunu da aynı çantalar. Mesela şu yanınızdaki sırt çantasıdır. Onlar 250 lira.
Fiyatı kaç para? 250 liradan veriyorsun.
Evet.
Her cuma geliyorsun değil mi buraya?
Her cuma geliyoruz. Şöyle bir yeleğimiz var.
Fiyatı nedir?
2500 lira.
2500 liraya satıyorsun. İletişim kuracakları bir internet sitesi var mı?
Şu an yok, açmadım ama her cuma Hatay pazarındayım.
Her cuma buradasın. Biraz daha gösterelim böyle. Çantaların türü ne?
Ya çanta.
Kaç paradan veriyor? Kaç?
1000, 1200 lira.
1000 ve 1200 liradan vermektesin.
Sakal iplikten olan 1000 lira. Şu var 800 lira.
Böyle gösterelim.
Makrome ipliklerden var. Modeli fiyata göre değişiyor.
Fiyata göre değişmekte.
Yapıyor muyuz kaynana?
Bu kısımdaki çantalar da mı aynıdır?
Evet, onlar da polyester makromeden örülmüştür.
Bunlar ne geçiyor?
Bunlar anahtarlık süsleri.
Fiyatları kaç para?
Onlar 250 lira şapkalar.
Evet.
300 lira cüzdanlar şeklinde.
300 lira cüzdanlar şeklinde. Tokaları kaça veriyor?
Çifti 100 lira.
Çiftini 100 liraya vermektesin. Kolyeler kaç para? Kolyeler, bileklikler.
Onlar fiyatı değişiyor. 250, 300.
250-300. Biraz şöyle gösterelim. 50 lira demişiz tokaları. Bu kısımdaki.
Bunlar ne geçiyor ablacığım?
Kız elbiseleri.
Kaç paradır fiyatları?
Bu tütü şeklinde olanlar 350 lira.
Bunlar 350 liraya veriyorsun.
Evet. Normal diğer kız çocukları 200, 250 diye değişiyor fiyatlar.
Da yapalım da.
Böyle gösterelim. Çantaları kaç paraya veriyorsun? Türü ne?
1000 lira.
1000 lira. Türü ne mesela?
1000 lira. Efendim?
Türü nedir bu çantanın?
Bunlar işte yazlık çantalar diye geçiyor.
Yazlık çantalar olarak geçiyor.
Aha, bunlar örgü. Bunlar deniz kıyısında da giyilebilecek.
Aynı fiyat mıdır bilmiyorum.
Evet.
Deniz kıyısında da giyebilecek tarzı.
Denizde kullanılır. Yani yazlıklarda kullanılır. O şekilde.
Evet. Bunlar
Bunlar da telefonluk.
telefon fiyatları nedir?
Telefonluk 250 lira fiyatı.
250 liradır fiyatları. Amigurumi bir anahtarlık değil mi? Fiyatları kaç para?
Amigurumi, evet. Onlar da 50'şer lira.
50'şer liradan veriyorsunuz. Bunlar ne mesela?
Onlar runner. Yani masa örtüsü gibi 500 lira fiyatı.
Fiyatları nedir? Masa örtüsü 500 liraya veriyorsun.
Evet.
Şapkayı kaça veriyor?
Şapka da aynı 500 lira.
Öyle gösterelim.
Aslında sırf el işi o. Yani o fiyata verilmez de.
Neyse. Ne kadar sürede bitiriyorsun mesela?
Bu çok uzun sürüyor tabii canım. Yani yaklaşık bir ayda falan biter o.
Mesela bir ayda bitiriyorsun.
Sık iğne.
Kaç para demiştin?
500 lira. Çok düşük yani fiyatı.
500 lira. Evet. El emeği göz nuru.
Çünkü şey yok yani alıcı yok.
Alıcı yok şu an itibariyle.
Fiyat yani pek şey olmuyor alım gücü olmadığı için.
Alım gücü olmadığı için. Bunlar ne geçiyor?
Onlar da kırlent. Yani yastık örtüleri.
Fiyatları kaç para?
Onlar da 500'er lira. Keçe.
500 lira. İletişim kuracakları bir internet siten var mı? Facebook, Instagram, TikTok
Var seldakoglu@gmail.com'dan bana ulaşabilirler.
ulaşabilir.